1974 yılında Alman sanatçı Joseph Beuys sanat tarihine geçecek bir performans gerçekleştirdi. I Like America and America Likes Me. Yani ben Amerika'yı seviyorum, Amerika da beni seviyor. Beuys, New York'a indiğinde hiç kimseyle konuşmadı. Kimseye dokunmadı. Havalimanından doğrudan bir ambulansla alındı, battaniyelere sarılı halde galeriye götürüldü. Orada onu bir çakal bekliyordu. 3 gün boyunca Beuys bu vahşi hayvanla aynı alanda yaşadı. Yanında sadece bir keçe battaniye, bir baston ve birkaç gazete vardı. Çakal, Amerika'nın doğayla ve yerli halkla olan çatışmasını simgeliyordu. Beuys ise bu performansla insan ile doğa arasındaki kırılmış bağı onarmayı amaçlıyordu. Performans boyunca çakal bazen saldırganlaştı, bazen sakinleşti. 3 günün sonunda Beuys çakalla vedalaştı, tekrar battaniyelere sarıldı ve kimseyle konuşmadan ülkesine döndü. Bu performans sanat tarihinde hem en tuhaf hem de en derin anlamlı eylemlerden biri olarak kabul ediliyor. Beuys'un mesajı hala yankılanıyor. Gerçek sanat, insanla doğa arasındaki diyaloğu yeniden kurmaktır.